Sesli Tefekkür kırk altıncı Bölüm. Olan oldu bir kere. Yazan Senai Demirci. İnsanın öteyle bağını düğümleyen, aşkın olana aşkını mühürleyen Miraç deneyimi, zamanın üstüne çıkış olarak insana kendini yeni bir gözle görme imkanının açık olduğunu ima eder. Gerçekte insanın bedensel yanı şimdi, burada iken, ruhsal yanı, duygusal parçaları şimdi ve burayı aşan, odalara sığmayan, evreni dolaşan bir uçarılık içindedir. Miraç, insanı zamanın sıkı bağlarından kopararak, katı dönemlerin üzerinde gezdirerek, kendi kısıtlı yaşantısına, sınırlı ömrüne yeni çerçevelemeler yapma ihtiyacına denk gelir. Her peygamberin, eşyanın hakikatiyle tanışma yolculuğu diyebileceğimiz bir yükselişi vardır. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. İçinde kaybolduğumuz gölgeler, ışığın habercisidir. Gölge, ışığa doğru yolculuğumuzu başlatmalıdır. Geçmişte olan biteni kendi hikayemiz olarak yeniden yazacak niyeti ve cesareti edindikten sonra, geçmişin yanılgılarını bir toparlanma dersine, daha önceki düşüşleri sahihçe ayağa kalkma deneyimine çevirebiliriz. Çünkü yokuşunu tırmanmadığımızda vardığımız düzlük düz gelmez bize. Gecesini tatmadığımız sabahın aydınlığını göremeyiz. Kışında üşümediğimiz bir yaz içimizi ısıtmaz. Geçmişimizi yanılgılarıyla hatırlamak, geçmişi yok etmeyi değil, geçmişi geleceğin inşasında acılı bir deneyim olarak değerlendirmeye çağrıdır. Hepimiz Nasreddin Hoca'nın şu ünlü bindiği dalı kesme hikayesinde olduğu gibi yanılgıları ve düşüşleri de içeren bir dal üzerinde oturuyoruz. Dalın oturduğumuz noktasıyla kaynak aldığı gövde arasını kesersek dal da düşer, biz de düşeriz. Oturuşumuzu sağlama alıp dalın öteye uzanan kısımlarını kesersek dalın ucu düşer, dalı budamış oluruz ve daha güçlü bir dalda kalırız. Kendimize ve dala can katmış oluruz. Geçmişi unutarak değil, onarıcı bir hatırlama konusu yaparak şimdimizi inşa edebiliriz. Nötr olarak dışımızda duran geçmişi bütün görkemiyle içimize alır, şifacı hikayemiz yaparız. Geçmişi ne yok sayabiliriz, ne de varlığını yadsıyabiliriz. Olan oldu bir kere. Öyleyse olandan başlamalıyız. Olmasaydıların utancıyla bir başlangıç yapamayız. Oldu bittilerin mahkumiyetiyle yürüyemeyiz.
Olanın sorumluluğunu alıp olması gerekene doğru yürümek için geçmişi ne inkar etmeli ne de üzerimize yük etmeli. Acısız bir belleğe kesintisiz bir gün doğumu bahşetmek mümkün değil. Belleğimiz hazzı acının içinden geçtiği için fark eder. Geceyi hatırlamayan gündüzü tanıyamaz. Kışta üşümeyen yazın sıcağına kavuşamaz. Unutmanın buzdan örtüsü ne kadar kalın olursa olsun, unutmanın saramadığı incelmiş yerlerin çatırtısı hep duyulur. İnsan acı çeken parçasını unutarak değil, kucaklayarak iyileştirir. İnsan severek ve sevilerek içinde yer aldığı, akışında var olduğu hikayesini geride bırakarak değil, yanına alarak sahih bir yaşam kurabilir. Hayat dediğimiz, altındaki boşluğu gözden kaçıramadığımız bir cam teras gibidir. Rasyonel zihnimiz, yürüdüğümüz zeminin sağlamlığına ikna olurken, derin benliğimiz, yaşantılarımız, hatıralarımızda yaşayan derin parçamız tedirgindir, tereddütlüdür. İçindeki çatırtıları susturamaz. Belkıs'ın Süleyman'ın yanında camdan bir zeminde yürümeyi deneyimlemesi, her birimizin eteğimizi çekerek yürümek zorunda hissettiğimiz bir can teras üzerinde olduğunu ima eder. Eternal Sunshine of the Spotless Mind filmindeki eski sevgililer gibi unutmayı acı çekmeye tercih ettiğimizde acıyan yanımız, ağlayan parçamız, bağlanmak isteyen benliğimiz ne kadar çabalarsak çabalayalım yok olmuyor. İçten içe fokurdayan, dışarıdan sönmüş görünen bir yanardağ gibi bir akşam üzeri intikamını almak üzere geliyor ve başımızı alev, kül ve duman içinde bırakarak infilak ediyor. Çözüm eski yaşanmışlıkları unutmakta değil, onları yeni yaşanmışlıklara kılavuzluk edecek biçimde yoğurmakta. Eternal Sunshine of the Spotless Mind filmi adından anlaşılacağı üzere acısız bir belleğe kesintisiz bir gün doğumu vaat eder. Türkçe'ye yerinde bir tercihle Sil Baştan ismiyle aktarılmıştır. Geçmişiyle baş edemeyen her insanın duasıdır sil baştan yaşamak. Eski aşıklar dayanamadıkları ayrılık acılarını dindirmenin bir yolunu ararlar. Filmde bir firmanın tam buna göre bir çözümü vardır. Acıları dindirmek için, sancıları susturmak için, yaraları sarmak için unutturma yöntemleri uygular.
Sevgili unutturma seansı sonrası, geçmişte sevdiği, ayrılmak istemeyen, ayrılırsa kanayacak parçasını geride bırakarak yeni bir yaşama başlar kendince. İlk başlarda başarılı da olur proje. Başarılı olur olmasına da garip biçimde geride bırakıldığı sanılan acılı parçadan daha derinde yeni bir benlik parçası çıkar ortaya. Geçmişte kalan, çöpe atılan, ağlarken susturulan, canı yanarken uyutulan, seven ve sevdiği içinde acıyan parçayı özler o benlik parçası. Kesilmiş ağaç kökünden çıkan yeni ışkınlar gibi acılı parça unutmadığını, unutamayacağını hatırlatır unutturma uzmanlarına. Filmin ünlü olmuş bu sahnesinde daha sonra birbirlerine unutturulacak sevgililer, buz tutmuş göl üzerine sırt üstü uzanır ve yıldızları seyrederler. Der ki erkek olan, sanki bir çatırtı duyuyor. Kız kıkırdayarak cevap verir. Yok canım, olur mu? Buz çok kalın. Bu sahne, unutmanın buzdan örtüsü ne kadar kalın olursa olsun, çatırtısının hep duyulduğunu söyler. İnsan acı çeken parçasını, içinde sevdiğini ve sevildiğini hissettiği hikayesini yanına alarak iyileşir. Yanına alarak iyileştirir. Geride bırakarak değil. Çatırdayan özünü terk ederek değil, kucaklayarak umutlanabilir. Çatırtıları duyarak yıldızları seyretmeyi hak eder. Çatırtı, unutmalarımız ne kadar soğuk ve kalın olsa da hep var olacak. Çatırtıları göze aldıkça gözümüz yıldızları görecek. Acısını sırtında hissetmeyi göze almayan insan, geleceğin karanlık yüzündeki pırıltılarla göz göze gelemez. Barbara Ehrenreich'in Bright Sided adlı kitabında işaret ettiği pervasız iyimserlik yöntemi de değildir çözüm. Sadece dileyerek kendimizi mutlulukla donanmış, şaşalı hayallerle büyülenmiş duruma yükseltemeyiz. Hem kendi yarattığımız hem de doğal dünya tarafından bize dayatılan korkunç engellere karşı vereceğimiz her mücadele, ayakları yere basan bir huzura hazırlar bizi. Zorluğun yanında kolaylık var diye hatırlatırken bize İnşirah suresinin ayetleri, kolaylık dediğimiz deneyimin hakiki bir zorlukla yüzleşmeden tadılmayacağını vurgular. Bir yokuşta terlemeden düze çıkamayız. Bir kışta üşümeden yaz sıcağını sevemeyiz. Zifiri gecenin karanlığında kaybolmadan sabahın ışıltılı yüzünden sevinç devşiremeyiz. Bu durumda ayeti şöyle de anlayabiliriz. Kolaylık, zorluğu göze alana kolaylıktır. Kolaylık hep kolayda olana kolaylık değildir. Sarp yokuşu geçmeden idrak edilmez yayla ferahlığı. Hasılı, geçmişin sorumluluğunu almadan geçmişte umut bulamayız. Şimdi mutluluğu inşa edemeyiz.
Dünle yüzleşmeden şimdi de onarıcı olamayız.